Zezé'nin dünyasında oyun bir hayatta kalma motivasyonudur. Şiddet gördüğünde, sevgisizlikle karşılaştığında veya toplumun ağır gerçekleri üzerine çöktüğünde zihni bir kaçış kapısı yaratır. İşte burada devreye hayal gücüyle başa çıkma mekanizması girer. Bu yüzden şeker portakalı ağacı Zeze için bir dost, bir sırdaştır. Geçici bağlanma nesnesi dediğimiz şeydir. Ve sonra Portuga, otoritenin ve şefkatin bir arada bulunabileceğini gösteren nadir yetişkinlerden birisi olarak iyileştirici bir figürdür. Bazen tek bir yetişkinin varlığı bir çocuğun dünyasını ayakta tutmaya yeter. Ama Portuga'nın kaybı Zeze için sadece bir sevilenin ölümü değildir. Çocuk zihnine şu acı gerçeği öğretir. En güvenli alan bile yok olabilir. Travmalar çocukluğun sonsuz güven algısını bir anda kırar. Şeker Portakalı bu nedenle sadece bir çocukluk romanı değildir. Çocuk zihninin kırılganlığını, hayal gücünün iyileştirici gücünü ve sevgi ihtiyacının temel bir yaşam kaynağı olduğunu gösterir. Ve Zeze bize şunu hatırlatır. Çocuk sevilmediğinde bile hayatta kalmak için kendi sevgisini icat eder.